Efendim iki kuzen, iki aynı acı ve iki adalet isyanı. on altı yaşındaki Timur Cihan Timur'un hayattan kopardığı Oğuz Murat Acı'nın kuzeni de benzer bir kazada ölmüştü. Bugün onun ölümüne yol açan kamyon şoförünün ifadesi çıktı ortaya. İnanılır gibi değil ama rüzgar savurdu dedi ve sonra da serbest kaldı.
Yani adalet bizim için yokmuş.
Yan yanaydık. Şöyle yan yana. Oğlumla beraber yan yanaydık.
Düğünüme iki ay vardı. Nikah tarihi almak için beraberdik o gün.
Mutlulukları, hayalleri yarım kaldı. Anıl Acı'yı hayattan koparan trafik canavarı ise suçu rüzgara atıp serbest kaldı.
Adliye kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bir o dört duvarın içinde kalsın. Vicdanıyla baş başa kalsın.
Cerrah Baba ile yazar annenin on altı yaşındaki oğlu lüks ciple çarpıp Oğuz Murat Acı'yı öldürmüştü. Kuzeni Anıl Acı de on gün sonra benzer kaderi yaşadı. Silivri'de aracı arızalanınca emniyet şeridinde durdu. Hızla gelen kamyon onu ezip geçti.
Bu kader nasıl bir kader? Gerçekten öyle. Bizim evlatlarımızı genç yaşta aldı gitti.
Daha biz içimizdeki acıyı konduramayıp sindiremedik.
Dikkatsizlik ya telefondadır ya işte uyumuştur veya ne bileyim sarhoştur.
Oğuz Murat Acı'nın hesabı sorulamadan Eylem Tok oğlunu Amerika'ya kaçırdı. Anıl Acı'yı ezen kamyonun şoförü ise sadece bir gün gözaltında kaldı.
Onunki yurt dışına kaçtı. Bizimkisi de bir gece gözaltında kaldı. Ertesi gün serbest bırakıldı.
Yeni ortaya çıkan ifadesi bir kez daha kan dondurdu. Rüzgar kamyonu savurdu, çarptım dedi. Adli kontrolle serbest bırakıldı.
Buradan vuruyor yeğenimin arabasına, böyle almış götürmüş.
Bu bir trafik kazası değil. Benim için bu resmen yani dikkatsizlik cinayet.
Dünya evine girmek için gün sayan gençten geriye videoları, fotoğrafları kaldı. Bir de alyansı. Nişanlısı kolye yapıp boynuna astı.
Rabbim dağıldı benden işte.